Cumhuriyet Halk Partisi adına Grup Başkan Vekili Sayın Gökhan Günaydın konuşacaklar. Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Geçtiğimiz hafta sonunda cumartesi ve pazar günlerinde 120 Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili 81 ilde alan saha çalışması yaptı. Pazarları dolaştılar, esnafı ziyaret ettiler, sanayi sitelerine girdiler, çocuklarla, gençlerle, ev kadınlarıyla konuştular. Ortaya çıkan tablo açlık, yoksulluk, işsizlik ve memleketin geleceğine olan güven duygusunu tamamen kaybetme. Sokağın gündemiyle meclisin gündeminin, iktidar partisinin gündeminin bu kadar farklı olması aslında Türkiye'nin geldiği ve getirildiği noktayı gördüğümüzde sürpriz değil. Bugün Türk İş'in Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay, HAK-İŞ Genel Başkanı Sayın Mahmut Arslan, DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu bizi ziyaret ettiler. 16 milyon çalışanın yalnızca 2,5 milyonu sendikalı. Türkiye'de Ocak ayından beri 17.002 liraya mahkum ettiğiniz asgari ücretliler toplam çalışanların yarısı. Emeklilere 33 milyar lira ilave para aktarıyoruz diyerek verdiğiniz 12.500 lirayla emeklilerimizin yarısı sefalet içerisinde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Ama ne gam, siz bu turuncu koltuklarda gününüzü gün etmeye, halkın gündemini saptırmaya devam ediyorsunuz. Bakın, OECD'nin yaşam raporu yayınlandı. Buna göre Türkiye gelir dağılımının en bozuk olduğu dördüncü ülke. OECD diyor ki bir taraftan Türkiye'de bazıları zenginleşiyor, bir kısmı da yoksullaşıyor. Dediğim gibi sizin için ne gam? 2019'dan sonra yaşam koşullarının en çok zorlaştığı ilk ülke OECD sıralamasında birinci Türkiye. Son 4 yılda geçimini sağlamakta zorlanıyor insanlar. Aç öğrenci sıralaması, o entelektüel cehaletini ve ihanetini buradan ortaya koyan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Türkiye'de yeterli parası olmadığı için son 30 gün içerisinde yemek yemeden okula gidenlerin oranı %20. Umursuyor musun? Bunun için bir önlem alıyor musun? Yoksa sağda solda saçma ideolojik düşüncelerini kasmaya devam mı ediyorsun? Isınamıyor yurttaşlarımız. Türkiye'de yurttaşlarımızın %20'si evini ısıtamıyor ve bundan muzdarip. İstihdam, eğitim ve öğretimde olmayan gençlerin oranı OECD'de %10, bu memlekette %25. Bu bir utanma vesilesi olabilir mi? Bu acaba biraz utanmak ve susmak vesilesi.
Buyurun devam edin lütfen.
Kamu kuruluşlarında ve tüm memlekette yolsuzluk 100 üzerinden 66 olmuş. Yani OECD'nin yolsuzluk sıralamasında Türkiye birinci sıraya geçmiş. Ne gam. Bunların tamamı utanmayı, bir miktar susmayı ve istifa etmeyi gerektiren işlerdir. Ama hiç durmaksızın konuşma gibi bir hastalığınız var. Gelelim adaletin durumuna. Bakın, Ekrem İmamoğlu'nun yarın 20 Kasım günü Büyükçekmece Belediyesi'nde, Büyükçekmece Adliyesi'nde bir başka davası vardı. Bu ahmak davası değil, bu da ihale davası. 2014 ila 2019 yılları arasında belediye başkanlığı yaptı Ekrem İmamoğlu. 2019'da İstanbul'u kazandı. 2020'de inceleme başlattınız ve 2015'te yapılmış ihalenin 2020 yılında soruşturmasını başlatmaya niyetlendiniz. Danıştay dedi ki ortada zarar yok
Buyurun devam edin lütfen.
ve belediye başkanının sorumluluğu yok. İzin vermedi. Ona rağmen soruşturmayı sürdürdünüz. İddianameyi 7 yıl sonra 2022'de düzenlediniz. Davayı 2023'te 8 yıl sonra açtınız. Bunun ilk 6 duruşmasını yaptık. Son duruşma 2 Ekim 2024 tarihindeydi. 2 tane bilirkişi raporu geldi. Kamu zararı yok, tam tersine kamu yarara uğratılmıştır. İlk derece mahkemesinde bilirkişi dedi ki belediye başkanının zaten bu işte dahli yok. Döndü, hakim savcıya sordu. Mütalaanız hazır mı? Savcı dedi ki mütalaamız hazır değil, süre istiyorum. 20 Kasım'a duruşma verdi. Şimdi o savcı ne yapmış biliyor musunuz? 19 ve 20 Kasım tarihlerinde rapor almış, rapor. Yani yeniden mütalaa vermeyecek. Ben soruyorum, derdiniz ne? Bu hakimi de mi değiştireceksiniz? Yani ilk derece mahkemesinde yaptığınız gibi, istinafta yaptığınız gibi burada da mı hakimi değiştireceksiniz?
Buyurun tamamlayalım lütfen.
Ben söyleyeyim size, adliye koridorlarından mahkemeyi, savcıyı araçsallaştırarak, hukuku kullanarak siyaseti dizayn edemeyeceksiniz. Bu memleket Esenyurt'ta olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde en son 2024'ün 31 Mart'ında yaptığı gibi size dersinizi verecek. Kaçmayın, gelin erken seçime, bir an evvel bunun hesabını yapalım, memleketi kurtaralım. Son sözüm Adana'dan yansıyan bir fotoğraf. Yanımda Gülcan Kış arkadaşım var. Mersin milletvekilimiz Adana'da görevliydi. Bir pazar tezgahına gidiyor, bir domates tezgahı. Domates tezgahında bir fiyat olur değil mi? Hayır, 3 tane fiyat var. Biri 30 lira, biri 15 lira, biri 5 lira. Vatandaşı çürük domates yemeye mahkum ettiniz, hala utanmadan konuşuyorsunuz. Yazıklar olsun.